İkinci sorumuz. Bir fabrikada iki bin on altı yılında üretilen toplam bin sekiz yüz adet A ve B ve C model aracın üretim miktarlarının dağılımı aşağıda dairesel grafikte gösterilmiştir. Şimdi, e, A aracından yetmiş derece, C aracından iki yüz derece, iki yüz yetmiş, B aracından da doksan derece, toplam üç yüz altmış derece oldu, üretilmiş. Bunun toplamı bin sekiz yüzdü. Şimdi ilk önce sorumuza geçmeden her arabadan kaçar tane üretilmiş bunu bir bulalım. üç yüz altmış derece bin sekiz yüz araca karşılık geliyor ise, e, demek ki bir derece kaç araca karşılık gelecekmiş bakalım. Araç sayısı derecenin beş katı olduğu için demek ki, e, her bir derece beş araca karşılık geliyormuş. O zaman yetmiş çarpı beş üç yüz elli tane A aracından, e, doksan çarpı beş dört yüz elli tane B aracından, iki yüz çarpı beş bin tane araç da C aracından üretilmiş. iki bin on altı yılında üretilen bu üç model araçtan sekiz yüz adet satılmış toplamda. Her bir araç modeli için iki bin on altı yılında satılan araç sayısının o yıl üretilen aynı araç sayısına oranı yüzde olarak aşağıdaki grafikte verilmiş. Yani ne demek istiyor? Üretilen A araçlarının yüzde kırkı satılmış. Peki kaç tane A aracı üretilmişti? üç yüz elli tane. O zaman üç yüz ellinin yüzde kırkını bulacak olursak kırkla çarpıp yüze bölersek yüz kırk tane A aracından satılmış. E, B aracından ne kadar satılmış? yüzde yirmisi satılmış. B aracı dört yüz ellinin yüzde yirmisi aynı şekilde dört yüz elliyi yirmi ile çarpıp yüze bölersek doksan tane bundan satılmış. Şimdi A ve B aracından toplam yüz kırk artı doksan iki yüz otuz tane satılmış. Peki toplamda kaç araç satılmıştı? sekiz yüz. sekiz yüzden iki yüz otuzu çıkartırsak demek ki bunun beş yüz yetmiş tanesi C aracıymış. Bize de C aracının yüzde kaçı satılmıştır diyor. C aracından bin tane üretildi, beş yüz yetmiş tane satıldı. O zaman orantı kuracak olursak binde beş yüz yetmiş yedisi satıl-, beş yüz yetmişi satılmış ise yüzde kaçı satılmıştır? Onda biri, beş yüz yetmişin onda biri elli yedi olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız B şıkkı olmuş olur.